Aşkım hoş geldin.
Aşkın maşkın değilim ben senin. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ne yapmışım ben? Sen niye böyle hırçın bir şekilde geldin anlamadım. Bir şey mi oldu?
Ya sen çocuk musun? Deli misin? Manyak mısın? Nesin sen ya? Gidip Elif'in arabasını çizmek ne?
Ne tuhaf. Her şeyi saydın ama aşık mısın demedin.
Ya ne aşkı? Bu aşk mı manyaklık mı?
Ben aşkım için her şeyi yaparım dedim ve yapıyorum. Bu kadar basit bu yani.
Allah'ım sen bana sabır. Bak, eğer bir daha Elif'in yanına sokulursan pişman ederim seni. Beni aramayacaksın. Bana mesaj atmayacaksın.
Emredersiniz. Ee, ben bunları unutmamak için not etsem olur mu?
Bak seni uyarıyorum. Bundan sonra benden, özellikle de Elif'ten uzak duracaksın. Saçma sapan bir şey yaparsan
Yaparsam ne yaparsın çok merak ediyorum gerçekten.
pişman ederim seni.
Onu daha önce söylemiştin. Başka?
Sana var ya acıyorum, senin tedavi olman lazım.
Peki böyle tanıdığın bir doktor falan var mı?
Tövbe.